Of of. Yıl oldu 2037. Ramazan'da kaldığımız duruma bak. Gofret. Annem çorba yapardı. Komşular yemek gönderirdi. Sarmalar, dolmalar. Ay ay. Ezan okunsa da yesek bari.
Evet sevgili dinleyiciler, zombi istilasında 127. günü geride bıraktık. Hala bir umut hayatta kalanlar için Yozgat'ta iftar vakti.
Ne diyorsun Ahmet? İkimiz kaldık zaten kardeş, gelsene şöyle.
Doğru diyorsunuz hocam ya.
<laughs> Allah'ım ya Rabbim ya. Al al sen de al bir gofret.
Teşekkür ederim.
İftar yapalım.
Hocam.
Geldi. Adnan abi, Adnan abi.
Gel.
Sakin, sakin.
Ha, tamam hocam.
Zombi Adnan geldi.
Zombi. Ha, tamam.
Efendim Adnan abi.
Ezan okundu mu?
Ne diyor?
Ezanı sordu la. Abi ezanı ne yapacaksın sen?
Orucumu açacağım.
Lan.
Oruç mu?
Oğlum orucunu bizle açmasın mı?
<laughs> Aman hocam.
Abi ne orucu, gözünü seveyim ya.
Okundu mu ezan?
Okundu okundu.
Gel buraya.
Yemeğini de getirmiş yanında. Adnan abi. Kul hakkı yemek haram. Sen direkt kulu yedin.